Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size Rus Titan'ı yani Ponzi sistemini açıklayacağım. Dolandırıcılığını. Kurucusu Sergey Mavro'da burada resmi var. Bunu çoğu insan bilir. Bilmeyenler de araştırsın zaten bilecek neyin ne olduğunu. yüzde elli kazanç vaat ediyorlar. Size diyorlar yüksek miktarda para girmeyin. Kimsenin havaya atacak parası yok zaten. Girin, yani bu kesinlikle bir sizi kandırmak için bir oyun. Yardım topluluğu diyor. Bu da bir oyun. Yani insanları iki üç cümleyle kandırmaya çalışıyorlar. Biz hali ve hazırda yüz on sekiz ülkedeyiz diyor. Doğru olabilir. iki yüz otuz iki milyon üye var diyor. Kesinlikle fake üye. Burada insanlar kaza, güvenini kazanmak için videolar çekilmiş gördüğünüz gibi. Ben de bu sisteme girdim. Benim girdiğim zaman sistem çok iyi gidiyordu. Aşırı iyi gidiyordu. Yani bu sisteme insanlar en fazla yatıranlar yüz elli iki yüz bin lira diyeyim size. Minimum yatıranlar beş bin lira, bin lira. Yani kimse yüz iki yüz lirayla girmiyor bu sisteme. Gelelim haberler kısmına. Sistem haberleri. Yeniden başlatma kararı alınmış. Burada da cümleler yazılmış. altıncı ayın yirmi yedisinde. Bu cümleyi okumaya bile gerek yok. Üstü kapalı bir konuşma, gereksiz bir konuşma. üç gün önce bir açıklama yapılmış yani. Benim altıncı ayın yirmi yedisinde. Dediğim gibi benim asıl zoruma giden olay, ben doğru hatamı kabulleniyorum. Yüksek miktarda girdim, kayıp yaşadım, doğru. Zarar ettim. Benim asıl zoruma giden sistem Türkiye'de devam edecek. Hiçbir şey olmamış gibi üye kazandırın diyorlar yöneticilere. Kaldığımız yerden devam edelim diyorlar. Yani otuz bin üyesi var sistemin. Çok kişi mağdur oldu aşırı derecede. Yani insanların ana paraları kesinlikle verilmiyor. Sizi Türkiye yöneticileri sizi kandıracaktır. Yani bonus kazanmak için sizin üzerinizden yok, e, herkes çekiyor, siz de çekeceksiniz. Videolar izletecek. Kesinlikle buna inanmayın. Bir tane yönetici var Türkiye'nin asıl yöneticisi Uğur Zaman. Ben ona Rus köpeği diyorum genellikle. İnsanları kandırıyor sürekli Ponzi sistemlerinde başrol almakta. O insanın ismini duyunca kesinlikle uzak durun derim. Ağzı iki üç iyi laf yapan insanları sistemin başına koyuyorlar. Yolda yürümeyi bilmezler, burada yönetici yapıyorlar. Neyse, asıl konu dediğim gibi. Biz yandık, siz de yanmayın derim. Sistemden kesinlikle uzak durun. Bu tür sistemlere kesinlikle girmeyin derim. Benim lafım bu kadar. Sağlıcakla kalın.